Değerli misafirler, 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 20. maddesi gereğince bugün yapacağımız 2023 yılı Mart ayı meclis toplantımızın ilk bileşimine hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Zonguldak Belediyesi'nin Mart ayı 1. Bileşimi Belediye Başkanı Ömer Selim Alan başkanlığında toplandı. Mecliste Cumhuriyet Halk Partisi grubu tarafından depreme hazırlık kapsamında Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi ve İnşaat Odası işbirliğince teknik bir komisyon hazırlanmasını içeren önerge verildi. Önerge hakkında söz alan aynı zamanda İnşaat Odası il temsilcisi olan meclis üyesi Ozan Demirtaş konuşma yaparak depreme hazırlıklı olunması için önlem alınmasının şart olduğunu ifade etti.
Malumunuz 6 Şubat 2023 günü meydana gelen Pazarcık ve Elbistan merkezli depremlerde çok sayıda yurttaşımızı kaybettik, çok sayıda yurttaşımız da yaralandı. Öncelikle hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabır, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Çok fazla eskiye gitmeye gerek yok. Gölcük, Düzce, Van, Elazığ, İzmir ve Kahramanmaraş depremlerini görmüş bir nesiliz. Bunlar son 24 yılda oluşan büyük depremler. Önümüzde de beklenen büyük İstanbul depremi var, Marmara depremi var. Bir şaman atasözü, ders öğrenilene kadar devam eder der. Biz dersimize çalışıyoruz. Sürekli yenilikler getiriyoruz, yönetmeliklerimizi tazeliyoruz, yapı denetim kanunlarını çıkartıyoruz. Betona çipler koyup beton standartını denetlemeye çalışıyoruz. Ancak bu dersi bir türlü veremiyoruz. Biliyorsunuz mümkün olduğu kadar kendi uzmanlık alanım dışında da çok fazla söz alan bir meclis üyesi değilim. Ama bugün konuşmayacaksam da ne zaman konuşacağım? Kahramanmaraş depreminde neden sınıfta kaldığımızı, yapılarımızın neden yıkıldığını birçok basında da takip ettiniz. Bugün ben de bir basın açıklaması yaptım. Bunun sebeplerine gelince önce iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır derler. Ben direkt ilk çuvaldızı kendimize batırmak istiyorum, inşaat mühendisleri olarak. Maalesef bugün tıp fakültesi mezunu bir doktor kalp ameliyatı yapamıyor. Sadece tıp fakültesinden 4 yıldır, 6 yılda mezun olan bir kişi. Ancak 4 yıllık inşaat fakültesinden mezun olan bir mühendisimiz bırakın 3-4 katlı binaları gökdelen projesinin altına bile imza atabiliyor. İnşaat süreci çok uzun, inşaat yapım zinciri çok uzun bir zincir. Maalesef de zincirin en zayıf halkası kadar güçlüyüz. Bu bütün zinciri denetlememiz gerek diye düşünüyorum. Demek ki inisiyatif alma hakkımız var. Diğer belediyelerin de böyle bir hakkı var. Bu inisiyatifin ne olacağını, nasıl olacağını, mevcut binalarımızın nasıl depreme dayanıklı hale getireceğimizi veya yeni yapacağımız binaların nasıl daha da dayanıklı binalar yaptığımızı sağlaması Bizim öncelikli görevimiz diye düşünüyorum. Bunun için de teknik personellerce ve uzman kadrolarla belediye öncülü, sizin öncülüğünüzde Sayın Başkanım, oluşturulacak bir komisyonla bunun önüne geçip derhal karar almamız gerektiğini düşünüyorum.
Mecliste Belediye Kültür Merkezi'nin alt katında bulunan 13A kapı numaralı dükkanın kira sözleşmesi 05.04.2023 tarihinde sona ereceğinden dolayı 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun Belediye Meclisi'nin görevleri başlıklı 18. maddesinin E bendi hükmü kapsamında 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu uyarınca 10 yıl süreyle kiralama ihalesine çıkartılması için belediye encümenine ve belediye başkanına yetki verilmesi talebi komisyona oy birliğiyle havale edildi.
Maddenin Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mecliste merkezde faaliyet gösteren halk otobüslerine gelir desteği yapılması talebi hakkındaki yazısı görüşülmek üzere oy birliğiyle komisyona havale edildi.
Trafik Komisyonu'na müştereken havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mecliste depremden zarar gören illerimizdeki vatandaşlarımız ve bu illerden şehrimize gelmek zorunda kalan depremzede vatandaşlarımız için Belediye Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bütçesinden karşılamak üzere toplam 2 milyon TL tutarında nakdi ve aynı yardım yapılması talebi hakkındaki yazısı görüşüldü. Maddeyle ilgili söz alan Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Atınç Kayınova, depremzedelerden su ücretlerinin de alınmamasını, ulaşımın ücretsiz hale getirilmesi talebinde bulundu.
İkincisi de gerek su abonelik ücreti, depozito ücreti, sayaç bakım ücreti, işte ton başına ücret ya da insani kullanım boyutuyla işte atıyorum örneğin 10 metreküpe kadar bir sembolik ücret gibi bir takım başka Türkiye'deki belediyelerin yaptığı örnek çalışmalardan bir tanesini yine burada ki bu depremzede insanlara Zonguldak Belediyesi olarak sağlamamız lazım ve onlara ev veren ya da evinde onlara destek veren insanlara da yine belediyenin alacakları konusunda indirim sağlayacak bir özendirici çalışmalar yapmak lazım.
Başkan Alan da depremzedelerden su ücretinin alınmadığını ve maddi manevi her türlü desteği verdiklerini kaydetti.
Atınç Bey'in Bünyamin Bey'e bahsettiği konuyu Bünyamin Bey bize o zaman söyledi. Zaten biz şu an depremden etkilenmiş hiçbir vatandaşımıza bu noktada bir sıkıntı yaratıp ücret talep etmiyoruz. Aynı şekilde enerji olsun, doğalgaz firması Akmercan olsun. Ama bununla ilgili çok kısa zamanda inşallah zaten bakanlık bizlere yazıları gönderecektir. Biz o yazıyı beklemeden bile gerekeni bugüne kadar yaptık, yapacağız. Kimsenin şüphesi olmasın.
Kahramanmaraş 12 Şubat Belediyesi ile Zonguldak Belediyesi'nin kardeş belediye olması teklifi meclise sunuldu. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Atınç Kayınova sadece 12 Şubat'ın değil diğer depremde zarar gören illerden de kardeş belediye yapılması önerisini dile getirdi. Belediye Başkanı Ömer Selim Alan da kardeş belediyenin sadece kağıt üzerinde kalmayacağını ifade etti. Madde oy birliğiyle komisyona havale edildi.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, şimdi tabii Bu tür konular dikkat çekici ve gelecek döneme de iz bırakıcı nitelikte örnek olması niteliğinde konular. Çok böyle kardeş şehir konularını biz her ne kadar buralarda defalarca izlediğimizde, gördüğümüzde, baktığımızda genellikle uluslararası boyutta temaslar oluyor ama burada yaşanılan olay, yaşanılan kötü olay ve o kötü olayın içinde birincil aktör haline gelen madenci kavramı üstünden Zonguldak'a bu deprem ve deprem süresi ve hemen sonrasında yaşananlarla ilgili olarak Türkiye'ye imza attığı düşüncesindeyiz biz.
12 Şubat dediğimiz ilçe belediyesi 460 bin nüfusla Maraş Büyükşehir'in merkez belediyesi. Yani nüfusun neredeyse %50'sini barındıran ve tabii bu tamamen biz orayı istiyoruz ya da biz burayla kardeş olalım diye bir durum yok. Bizim diğer belediyelerimizle, belediye başkanlarımızla ilgili yerel yönetimler genel başkanlarımızın talimatları doğrultusunda biliyorsunuz bölgeye görevli gittik ve depremden etkilenen 10 ilimize bu şekilde nüfuslara göre, ihtiyaca göre, aciliyete ve önceliğe göre herkesin ve her belediyenin öncelikli kabiliyet gücüne göre, elindeki imkanların gücüne göre bir ortaklaşa istişare çalışmasından sonra karar verildi. Malum biz iki kere gittik bölgeye. Sadece Maraş'ta değil ama büyük oranda hep Maraş'a destek oldu. Afetin ilk gününden beri. Yani 70'e yakın çalışanımız, 28'e yakın aracımız sürekli oradaydı. Halen daha 9 çalışanımız, 6 aracımız orada. 3 tane de mühendis kardeşimiz şu an Diyarbakır'da hala hasar tespit çalışmalarına <clears throat> devam ediyorlar. Bugün de bir talep oldu. İnşallah yarın da gene bir ekip göndereceğiz. Tabii Maraş'ta daha çok zaman geçirdik. 12 Şubat'ta oradaki yıkımın hem sert zemin olan yamaçlara göre daha fazla olması ve daha çok nüfus barındırması için bizi de Zonguldak Belediyesi olarak orada görevlendirdiler. Oradaki belediye başkanımıza da istişare ettik. Sayın Bakanımız, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun koordinesinde, oradaki milletvekillerimiz olsun, valilerimiz olsun, AFAD yetkilileri olsun. Böyle bir sonuç ortaya çıktı. Madencilerle ilgili söylediklerinize diyecek bir lafımız yok. Madenciler baş tacı, gururumuz oldular. Halen daha beyaz masamızı arayıp deprem bölgesinden, Hatay'ından, Antep'inden, Nurdağ Islahiye'si olsun, Maraş olsun bizleri arayıp teşekkür edenler var. Bizler de o bölgede gerçekten bunları birebir duyduklarımız da oldu. Gurur duyduk. Sesimiz titredi, göğsümüz kabardı. O zaman bizim o şehirde kalbimiz atıyor ama Maraş'ta bizim için özel bir yeri olduğu için inşallah Maraş'ta bugün bu kararı hayırlısıyla alırız. Kumanya anlamında. İnşallah bundan sonra daha da hızlandırırız diyorum.
Beşinci madde kardeş şehirle ilgili maddeyle bana göre Türlü İşler Komisyonu havalesi uygundur. Türlü İşler Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Meclis başlangıcında Cumhuriyet Halk Partisi grubu tarafından verilen depreme hazırlık kapsamında üniversite ve teknik sivil toplum kuruluşları ile işbirliği yapılarak komisyon oluşturulmasını içeren önerge oy çokluğuyla mecliste reddedildi. Başkan Alan, zaten üniversitemiz ve teknik kesimlerle işbirliği halindeyiz dedi.
Maddenin Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler,
Mecliste son olarak Fener Mahallesi peyzaj düzenlemesi çalışması kapsamında İller Bankası'ndan 10 milyon lira kredi çekilmesini öngören madde görüşmek üzere komisyona havale edildi.
Maddenin Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.